Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farm Order diye karton box animasyonları izleyeceğiz. Bunu bilirsiniz. Her YouTuber neredeyse yaptı. Ben de niye boş durayım? Ben de yapayım dedim arkadaşlar. Hadi bakalım, birinci videomuza başlayalım. Bu arada videoyu durdurup diğer animasyonlara geçeceğim. Hadi başlayalım. Bu arada ben bunları izlemedim. Nasıl sonuç olacağını bilmiyorum. Ha mal ya. <laughs> Evet arkadaşlar, diğer animasyonlara geçiyoruz. Devam edelim. Burada ne oluyor acaba? Ben profilde halk kadına sarılıyor diye gördüm. Ne oluyor? Hamile diyor. Kabul etmiyor. Ama şerefsiz. Köpek! <clears throat> Dışarı alıyor illa şerefsiz. Kesin bir dilek perisi falan çıkacak. Aa, dilek perisi çıktı lan. Bunlar amaçsız animasyonlar. Araba istedi. Aa, daha var animasyon. Bunlar birleşik animasyonlar. Güzel. Videoyu durdurup en azından şey yapmayacağım. Fışkırıyorum arkadaşlar. Bu arada 2 dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya 5 like atın. Ha, bu arada Mobile Legends'ın ikincisi gelemedi. Video 5 like olmadı. Onun için maalesef atamadım. Kart saklama videosu attım en son. Onu da izleyin, o da güzel. Bozuldu. James Bond. Hadi hadi kaç. Kaçamıyor ki. Süpermen geldi.
What is the... Evet. O ne la? Abi ne kadar saçmaydı. Puh. Allah senin bin belanı versin. Ha, ben bunu biliyorum, tamam. Bakın çok amaçsız ama görün yine. Oh, uykum geldi. Bunlar benim uykumu getiriyor. Çok amaçsız olduğu için. <clears throat> Çok saçma be. Küfür edebilirsem edeceğim ama. Tövbe ya. Çok saçma abi. Bu neydi ya? İçim ürperdi. Allah kahretsin. Ne olacak? Adam ayrılacak mı? He doğru, Hulk'tı bu. Geri döndü. Aga be. Salak. Kadın ezdi ya. Öf. Aman adam. Ne olacak? Aa, Azrail geldi. Adamı alacak. Ne var ne yok atıyor ya. Azrail'i öldürdü.
İşte böyle olursun, Azrail'i öldürürsün. Abi değişmişler. Ay. Karı koca öldü. Bu ne? <clears throat> Abi ne amaçsız, ben odaklandım ya. Aha cellat. Yoksa. Aha. Ay yanlışlıkla şey yaptım. Abi adam üzüldü lan ölmedi diye. Çok amaçsız. Tövbe bismillah. İyi ki o eski zamanları atlatmışız. Hadi el ele veriyorlar ve yangını söndürüyorlar. Hadi bakayım. Ne? What the fuck? Evet. Çok uzatmadan diğer animasyona geçiyorum. Devam ediyoruz. Aa, herkes zombi. Bu arkadakinin kafası yok. Kesin pastayı değil adamı yiyecekler. Dedim. Dedim. Bir de avuçlayarak yiyorlar. Tövbe bismillah ya. Evet, yaşlı ninemiz. Onları mı besleyeceksin? Evet.
Uy. Kadın niye uyumuyor lan? Saat gecenin 3'ü. Cinler bastı evine. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Oğlum bari şu gövde kısmını bari o kadar uzun yapmasaydınız, anladınız da siz. Evlenecekler. Başlayacaklar. Kilit takacaklar. Aa, kilit takmadılar. Amerika. Bilmiyorum. Mısır. Aa, şeyleri beslemedi. Ördekleri. Ördekler de açlıktan öldü. Abo. Kadın buldu diye adamı vallahi gitti ya. Tu Allah. Yoksa aynısı mı abi? Evet. Arkadaşlar geçiyorum. Yenisine başlayalım. Evet, yenisi. Benim bir tane hatırladığım animasyon vardı. İnşallah onun aynısı değil. Bak şimdiki. Oy! Düşünsenize gerçekten öyle bir şey oluyor size. Allah korusun, tövbe bismillah. Çok ona. Çok kötü. Ya bir gidin ya. Durduruyorum arkadaşlar. Siz de benimle canlı konuşup Brawl Stars, Mobile Legends, Roblox oynamak istiyorsanız Discord kulübe gelin. Canlı konuşup video çekebiliriz sizlerle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne konuştum be? Abi. Niye oldu lan? Benim böyle arkadaşlarım olsa cinayet işlerim. Tövbe tövbe. İşlemem, şaka yaptım.
Aa. Abi ya. Allah sizin belanızı versin. Nasıl bir animasyon? Bezdim hayatımdan bezdim bunu izledim diye ya. 3 dakika olmuş. Hadi bakayım. Kesin zehir vardı çayın içinde. Küfür et. Tövbe tövbe. Ben çıldırırım ha. Anlamsız benim için vallahi yani. Bu ayrılış gibi bir şey arkadaşlar. Ha, ben bunu biliyorum ya. Sekip adamın gözüne gelmiyor da. Bakın şimdi ne olacak. Tepki vermiyorum. Tamamen size bağlı karar.
Ya. He, tamam tamam, bakın şimdi çok komik bu abi, çok iyi bu. Evet arkadaşlar, sıradaki animasyonumuza geçeceğiz şimdi. 2 dakikaya geliyorum. Geldim arkadaşlar, hadi devam. Ne olacak bunda? Pek bir bilgim yok. Eyvah eyvah. Abi. Nasıl bir şeydi bu ya? İçim ürperdi abi. Rapunzel. Rapunzel'i nasıl keseceksin? Direkt kes şöyle. Ne olacak ki? What the fuck? Hulk yine. Arkadaşlar 20 dakika olunca videoyu kapatacağım bu arada çünkü daha da uzun çekemiyorum. Ne olacak kadını? Aa.
Ben şimdiden düşünüyordum çocuk şimdi halka dönüşmesin diye diyordum. Öyle oldu tahminim. Vay anasını. <clears throat> Snowboard yapmaya gelmiştir. Kesin şimdi düşecek. Çok saçma ya. Hadi bunu da izleyelim, öyle kapatacağım. Kıyamadım size. Pompon kızlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Hatta ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız videoya 5 like atın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Bay bay.